FutbolArena'dan herkese mutlu günler. Gündem Beşiktaş ve her hafta olduğu gibi Ergin Aslan'la birlikteyiz. Abi hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Beşiktaş Süper Lig'in 3. haftasında Fatih Karagümrük sahasında 4-1 mağlup etti ve özellikle ilk 60 dakikadaki performansıyla göz doldurdu. Hem bu maç özelinde hem de Valerien Ismael'in genel sisteminin oturması hakkında neler düşünüyorsun?
Valla şıkır şıkır bir maçtı Beşiktaş için. En azından 60 dakikası dediğin gibi. Valerien Ismael'in sistemi mi oturuyor? Beşiktaş'ın sistemine ayak mı uyduruyor Valerien Ismael? Oradan bakmak lazım. Bu Beşiktaş'ın sistemi. Beşiktaş böyle oynuyor zaten. Valerien Hoca da buna ayak uydurmaya başladı. Ve doğrunun bence bu olduğunu artık görmüştür ve görüyordur. Zaten neyin olmayacağına itiraz ediyorduk biz Beşiktaş'ta. Üçlü oynuyordu hoca. Ve korunaklı bir oyun oynuyordu. O gün de savunanlar onu. Şimdi bugün gördünüz mü diyor. Gördük ama sistemi ve oyunu değiştirdi hoca. Bak taça attı hepinizi. Kendi de dörtlüye döndü. Çünkü doğru bu burada yani. Dörtlü, beşli, üçlüsünde çok değilim ama oyun sistemi olarak rakip yarı alanda neler yapabileceğini biliyoruz biz Beşiktaş'ın. Dün üzerine bir yazı yazdım. Köşe yazısı, dedim ki başkası olma kendin ol, böyle çok daha güzelsin. Yani Tarkan'ın 90'lı yıllardaki şarkısından dem vurarak. Şimdi Beşiktaş, Beşiktaş gibi görüntü verdiği zaman sahada neler yapabileceğini gösterdi. Bu Karagümrük'ün vasat oyunuyla sadece bununla açıklayamayız. Evet, daha iyi bir görüntüsü yok Karagümrük'ün ama Beşiktaş önde oynadığı her takımı kendi rakip yarı sahasına iter. Böyle bir görüntüsü var Beşiktaş'ın. Buradan devam etmesi lazım Valerien Ismael'in. Şimdi içerideki maç Sivasspor maçı. O da uygun. Mevcut oyuna uygun bir durum. Mevcut sistemin oynanabileceği bir oyun. Buradan devam. Buradan devam edeceksin. Maçın içerisinde böyle yine bazı aksaklıklar oldu. İşte taraftar da zaten hani buna bir nükteli bir tezahüratla işte İsmail baksana değişiklik yapsana gibi. Ne yapsın adam, şey yaptı. Baktı geçen hafta 3 değişiklik yaptım, maç gitti. Bari dedi şimdi başımıza iş almayalım herhalde, değişiklik yapmayalım. Ne yapacağını o da çok şaşırdı. Baskı altında çalışıyor. İyi bir insan bu arada, onu söyleyeyim. Çok iyi bir insan. Gerçekten çok iyi bir insan. Yani biz başka yönlerine, işine dair konuşuyoruz, tartışıyoruz. Belki öneri, belki eleştiriler getiriyoruz ama iyi niyetli ve iyi işler yapmak isteyen bir insan. Umarım buradan devam eder. Zor tabii, büyük takımlarda bu baskı altında çalışmak çok kolay değil.
Maçtan ve hocanın sisteminden bahsettik abi ama bir de Arda kardeşlerin maçtaki performansıyla alakalı bir parantez açmak istiyorum açıkçası.
Ha, güzel. Çok yani çok spesifik bir şey olmadıkça hakem konuşmayı çok seven bir insan değilim ama burada spesifik bir şey oldu. Ne, maçı etkileyecek bir şey mi? Hayır. Ha bu arada tabii maç içerisinde ufak tefek şeyler de oldu. Bazen büyük şeyler de oldu. Maç bitiyor. 90+2. Weghorst'u oyundan alıyor Valerien Hoca. Cenk girecek. 90+2 Arda kardeşler Weghorst'a yanaşıyor. Çabuk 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 diyor. Yüz ifadesi bu. Çabuk çık çabuk çık diyor.
Ya 4-1 maç. Maç 4-1, 2-1 falan değil. Neyin zamanını geçirecek bu adam? Adam tribünlerin keyfini çıkarıyor. Alkışlıyor tribünler. Keyif ala ala kenara yürüyor. Maç 4-1. 30 saniye sonra düdük çalacaksın. Ne o surat ifadesi? Nereye yetişeceksin? Ne yapmak? Ya bu duvarı bir kaldırın kardeşim. İnsansınız siz. Karşınızdaki de insan. Şu duvarı bir kaldırın. Ön yargılarınızı bir yıkın. Gelmişsiniz oraya böyle. Surat bu. Burada bir set duvar. Ya oyun oynuyoruz. Düşman değil kimse burada. Oyun oynuyoruz. Sen de bu oyunun içinde bir insansın. Maçı yöneteceksin. Onlar da oynayacaklar. Herkes para kazanıyor bu işten. Hepiniz hem eğleniyoruz hem para kazanıyoruz. Ya 90 artı 2'de koşup adama çık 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 diyorsun. Bu neyi gösteriyor biliyor musun? Bilinçaltını gösteriyor. Bilinçaltında. Beşiktaş'a karşı düşman demiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Bu hakemlerle futbolcular, takımlar, kamuoyu arasında oluşmuş bir duvardan bahsediyor. Ya yıkın bu duvarları. Bir kırın kardeşim. Nereye çık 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 diyorsun adama? Maçı mı çevirecek Karagümrük orada 5-4? Neyin zamanını geçirecek bu adam? Biraz insan sevin. İnsan psikolojisi bilin. Bak geçen federasyon başkanı oturumda dedi ki rehabilite yönünde işlemler yapıyoruz hakemler, hani psikolojik falan. Bunları artırmaları lazım. İnsan sevin biraz, insan. Hayatı sevin, oyunu sevin. Eğlenin. Oyuna dahil olun. Dışarıda durmayın yani hakemler olarak. Bir duvarı kaldırın. O yüzden onu ben eleştiriyorum. O bilinçaltının çıkması yani. O duvarı bir kaldırması lazım hakemlerin.
Tekrar maça dönelim. Valerien Ismael'in takım başına gelmesinden bugüne kadar büyük ihtimalle en çok beğenilen Beşiktaş performanslarından birisi oldu.
Doğru.
Ama bardağın diğer tarafına bakanlar da var. Son 25-30 dakika üzerinde düşmüş tabii Beşiktaş vardı. Sen bunu neye bağlıyorsun abi?
Ya bu tempoyu 90 dakika sürdürmen çok kolay değil. Ha bunu yaptığım maçlar da oldu. Kayserispor maçını hangi dakikada kazandı Beşiktaş? İlk oynadığı o sıcakta maçı. Son bölümde kazandı değil mi? Ghezzal'ın golüyle. Bazen yaptığım maçlar da oldu bunu. Ama her maç bunu 90 dakika, 100 dakika yapamazsın. Hele bu mevsimde hiç yapamazsın. Yani Kasım'daki bu tempo, bu oyunla Ağustos'taki tempo oyun aynı olmaz. Düşüyor insan doğal olarak. Yani bir kamp yedin, iki hafta içi çalışıyorsun da sıcak, geliyorsun maç oynuyorsun sıcak. Tribünde insan izlerken zor duruyor yani. Sahada çok kolay değil. Ha, bunu salt o şeye bağlamıyorum. Hani hava sıcak, performans düştü diye bağlamıyorum. Bunun parametreleri var. Bir sebeple açıklayamayız bunu. İki, hocanın akan oyuna müdahalelerinde sıkıntı olduğu gerçek ama bunları görüyor yani. Görerek değiştiriyor. Mesele bu. Ben burasındayım işin. Ben Valerien Ismael düşmanı falan değilim. Asla. Beşiktaş teknik direktörü adam. Benim derdim bağcı dövmek değil, üzüm yemek. Dolayısıyla ben görüyorum yapmak istediği iyi niyeti. Yapıyor yapamıyor ayrı. Aksadığı yönler var ayrı ama yapmak istiyor. İyi niyetiyle yapmak istiyor. Öğreniyor, tecrübe ediniyor. Diyeceksin ki ya Beşiktaş böyle bir yer mi? Değil ama Beşiktaş teknik direktörü bu adam. Ne yapacağız mesela? Ne yapalım? Şu an Beşiktaş teknik direktörü. Bu düşüşlerde dediğim gibi hem mevsimin hem oyunun belli bölümde temponun artmasının hem kulübenin zayıflığının, bak o tempoyu sürdürebilmen için sen 50'deki 60'taki tempoyu sürdürebilmen için kulübeden içeriye takviye atıyor olman lazım. Şimdi Cenk var orada. Başka?
Bakıyorsun hani oyun çevirebilecek adam söylesene bana. Ya da oyunu aynı tempoda dinamikte devam ettirebilecek kulübede. Ha, unuttuğum biri var mı? Şöyle bir hafıza zorlayayım da. Şimdi Ghezzal kadroda yok. Josef kadroda yok. Atiba yok kadroda. O yüzden yani 3-4 tane parametre var. Salt şeye bağlayamayız yani. Belli düştü Beşiktaş bu kadar oynayabiliyor'yu 3-4 parametreyle anca açıklayabiliriz.
Beşiktaş'ın Karagümrük maçında en çok konuşulan olaylardan birisi Cenk Tosun'un mevzusu oldu. Milli futbolcu oyuna girdikten sonra maçın bitiş düdüğüyle beraber tepkili bir şekilde soyunma odasının yoluna gitti. Bu yaşananlar hakkında nasıl bir yorumun var abi?
Bunlar daha önce de oldu. Olur yani 30 tane adamın olduğu yerde bu tarz şeyler olur. Halı sahada da oluyor, kavga da olur, dövüşte, bağırtı, çağırtı, trip. Niye almadın, niye çıkardın? Bunlar olur. Bunlar futbola dair şeyler. Hele çağdaş futbolda daha fazla herhalde oluyor. Ben Cenk diyordu ya, Valerien hocamız çağdaş futbol oynatıyor. Eski kafalardan kurtulmak lazım. Eski anlayışlardan sıyrılmak lazım. Modern anlayış. Modern futbolda bu var demek ki. Kimsenin forma garantisi seni 80'de 70'te 60'ta alacağım diye modern futbolda bir garanti olmuyor demek ki. İsim kurtarmıyor çağdaş futbolda. Ünlemli söylüyorum. Çağdaş futboldu ya. Buydu ya çağdaş futbol. Şu an oynuyor. Bak son maç oynuyor. Ama Cenk'in bunu söylediği dönemlerde çok oynamıyordu öyle Beşiktaş. Daha korunaklı tutup geçiş oyunu oynayan bir oyun oynuyordu. Bunlar olur. Yani Cenk önemli bir oyuncu, önemli bir adam Beşiktaş için. Çok oynamak istiyor, sahada olmak istiyor. Bir de tabii şey vardır. Devrecilik diye bir şey vardır. Askerlik yapanlar bilir. Devrecilik yaptığın zaman şeysindir yani biraz. İşte ben gittim bir yere ama geri geldim bak ben buralar. Bizimdi canım, siz yoktunuz bir dakika ya falandır. Bu da bu hissiyat da olabilir Cenk'te. Normal, anlarım ben bunları. Aşılır ya, hocasıyla konuşur, aşarlar diye düşünüyorum. Normal bir oyuncu oynamak ister. Zaten kendisi de pişman olmuştur yaptığında.
Beşiktaş dünya ünlü İngiliz yıldız Dele Alli ile anlaşma sağladı.
Evet.
Sence bu transfer hem Dele Alli'ye hem Beşiktaş'a neler katar?
Evet, güzel soru. Tek taraflı bir iş olmaz bu. Win-win meselesi vardır futbolda. Futbolcular dünyanın en çok kazanan %1'lik dilimindeki meslek gruplarına ait adamlar. Üst düzey futbolculardan bahsediyorum. Kazanacaklar. Kazanırken de kazandıracaklar. Ben ikisinin de olacağını düşünüyorum. Oldu ki olmadı. Tutmadı, olmadı. Alınabilecek bir risk mi bu rakamlara? Evet. Ben alırım. Ben alırım. Bak Dünya Kupası var. Belli olmaz ki bu işler. Bir performans gösterirsin. Bir şey ortaya koyarsın. Ve fırsat, Beşiktaş daha önce bunları yapmadı mı? Ben sana 7-8 tane oyuncu Sayarım. Mezardan çıkıp gelip tekrar milli takımlara dönen.
Başta Mario Gomez.
Mario Gomez ilk akla o geliyor. Bir sürü adam var. O yüzden hani ben bu işin tutacağını olacağını düşünüyorum. Hatta Dele Alli'nin gelmesi Beşiktaş kadrosunun şöyle işine yarayacak. Dele Alli ile çok geçiş oyunu oynayamazsınız. Beşiktaş'ın Karagümrük maçındaki oyununu devam ettirme zorunluluğu getirir böyle bir kadro. Bu iyi bir şey. Beşiktaş'ın işine yarayacak bir şey. Valla ben de herhalde Lampard da açıkladığına göre herhalde bugün yarın bitecek diye düşünüyorum. Ben çok keyif alırım izlemekten. Umarım biter ve gelir. Beşiktaş formasıyla izleriz.
O zaman transferden devam edelim. Beşiktaş dün Demir Grup Sivasspor'dan orta saha oyuncusu Kerem Atakan Kesgin'in transferini de açıkladı. Hoca Kerem'i nasıl değerlendirmeli ve sen bu transferi nasıl yorumluyorsun abi?
Yani şöyle yerli statüsünde oynayacak bir oyuncu. Ayakları iyi bir oyuncu, iyi bir organizatör ama şimdi Sivasspor seviyesiyle Beşiktaş seviyesini benim anlatmama gerek yok burada. Oranın beklentileriyle buranın beklentileri. Şimdi orada çok oyuncular orada büyüdü işte. Mert Hakanlar, Emre Kılınçlar, zaman zaman orada büyümüş oyuncular var yani. Şimdi Kerem kendini çok gösteriyor. İyi bir oyuncu. Bölge kalabalık Beşiktaş'ta. Şimdi Berkay var. Orada oynayabiliyor. 6 oynuyor. Gerektiğinde stoper oynuyor. Salih var. Gedson Fernandes var. Josef dönüyor. Atiba var. Necip var. Dellai geliyor. 7. Kerem Atakan 8.
Kalırsa Kartal var.
Bravo. Kartal 9. Şimdi 3 formaya 9 adaydan bahsediyoruz biz. Çok kolay değil. Bazen forma verilmez. Forma sökülüp alınır. Bu rekabetin içine dalmasına, girmesine olumlu karşılıyorum her oyuncu için. 9 ismin olduğu yere 3 aday. Hadi Dele Alli biraz daha önde oynayacak. 8 formaya 3 aday diyelim. Kolay bir şey değil ama ben rekabetin içinde olmasının doğru olacağını düşünüyorum. İyi bir transfer bence. Ha, rakamları net olarak bilmiyorum. 1,5-2'den falan bahsediliyor. Öyle bir şey vardı. Ona bir bakmak lazım. Çünkü niye? Senin elinde Kartal, Salih, Berkay falan varken olacağından emin olduğum bir oyunculara o rakam, oyuncuya o rakamı vermen lazım. Bakalım görelim. Ben Sivasspor performansını keyifle izledim. Kerem'in inisiyatif alan bir oyuncu. Beşiktaş gibi takımlarda oynuyorsanız önemlidir inisiyatif alman. Yoksa yalandan al ver al ver al ver al şey yapardı bunu Murat Maldonado falan yap. Al ver al ver yalandan Gustavo yaptı bunu. Beşiktaş'ta da yapan oyuncular oldu zamanında. Hop 3 milyon euro. Ne yapıyorsun? 3 metreye top verip atıyor. Asist var mı kardeşim? Yok. Dribling var mı? Yok. Toplu adam eksiltiyor musun? Yok. Şut var mı? Yok. Gol var mı? Yok. Rakip ceza sahası önünde kale görüyor musun? Geri dönen topları topladın mı? Orta sahada oynuyorsun. Yok. Al ver yanındakini 3 milyon euro. Ben hiç sevmem böyle oyuncuları. Ama böyle hep böyle taraftar bayılır. Oo, dünya çapında yıldız toparlıyor orayı. Neyi toparlıyor? Beşiktaş orta sahası, Fenerbahçe orta sahasında oynuyorsun. İnisiyatif alabiliyor musun? Kerem'in aldığını gördüm Sivas'ta. Umarım burada da alır ve Beşiktaş'la beraber büyür.
Son olarak Beşiktaş 4. hafta karşılaşmasında pazartesi günü Sivasspor'la Vodafone Park'ta karşılaşacak.
Evet.
Bu maç öncesinde Beşiktaş'ın hangi doğruları tekrarlaması ve hangi yanlışları tekrar etmemesi gerekir ve benim özel bir sorum var abi sana.
Hı hı.
Salih Uçan'ın performansı.
Bravo.
Bunu da ekleyelim.
Beşiktaş neyi doğru yaptığını gördü Karagümrük maçında. Sivasspor Lig'e iyi bir giriş yapamadı. Avrupa'da da sıkıntılı bir skor aldı. Zaten Rıza Hoca da çok bu konuda muzdarip. Sürekli transferden falan şikayet ediyor. Yani çünkü haklı olarak birçok oyuncusu gitti. Yerine çok oyuncu gelmedi. Beşiktaş avantajlı. İç saha, taraftar bir havaya girdi. Takım havaya girdi. Lig başlangıçları çok önemlidir. Çok önemlidir. İyi bir havayla girdi Beşiktaş. 10 puan yapma fırsatına çok yakın. Bu fikstür de iyi. Bu da iç sahada iki maçın arka arkaya gelmesi. Hem Karagümrük hem iyi bir dönem geçirmeyen Sivas maçı. Bunlar şans. Bunları kullanmak lazım. Karagümrük maçında ne yaptıysa aynısını yapacak Beşiktaş. Çünkü onu yaptığın zaman çok önlem alınamaz bir takım haline de geliyorsun. Yani sen orada zorladığın zaman rakibi. Dolayısıyla biraz Karagümrük maçının tekrarı gibi. N'Koudou zaten maçın adamı. Salih açmışken hani oradan devam edelim. Biz hep o potansiyeli biliyorduk ama gösteremiyordu bunu Salih. Mesela Oğuzhan'da bunu 10 sene bekledi Beşiktaşlılar. İçi çıktı beklemekten. Bak şimdi kulüp bulamadı bildiğim kadarıyla. Olmaz. Olmaz. İşte demin söylediğim mesele benim. Şimdi oralarda yalandan oynamayacaksın. Beşiktaş orta saha oyuncusu senede 6-7 gol 8-10 asist yazar. 10 numara oynaması önemli değil. 8 de oynuyorsan. 6 da oynuyorsan 3-4 tane golün olur. Hiç olmadı duran toptan çıkan vurur çıkarsın vurursun falan filan. Ben burasındayım şimdi. Buralar büyük takımlar. Burada katkı vermen lazım. Şimdi Salih'ten tam beklenilen şey bu. Bu sezon müthiş girdi. Ben hep şeyi söylerim. Geçen hafta Dele Alli için söylemiştim. Yetenek kaybolmaz. Performansı tartışabiliriz. Kötü dönemleri olur ama bir insan 17 yaşında iyi resim çiziyorsa ara vermesi, bırakması şu bu 37 yaşında iyi resim çizemeyeceği anlamına gelmez. O bir yetenek. Salih de öyle. Biz Salih'in ilk dönemlerini biliyoruz. Arada çok ciddi nadaslar oldu. Sonra Beşiktaş'tan gitti, Alanya'da yine bir çıkışa geçti. Tekrar geldi. Böyle ol canımı ye derler ya. Şimdi Salih'in durumu da o. Demin 8 tane orta saha saydım sana. Hadi al Salih'ten formayı. Demek ki forma verilmezmiş. Forma alınırmış. Bunu çok net olarak gösteriyor performans. İstesen de Salih'ten bu performansıyla forma alamazsın. Valla piyangodan çıkmış gibi ha. Geçen bir yerde okumuştum. Ne diyor? Kışın montu giydiğinde tak cepten böyle para çıkar ya, 50 lira falan böyle. Bu 200 banknot çıkmış gibi oldu yani. Ekim ayı geldi, gardıroptan aldın, hop giyerken bir baktın cepte hop 200 lira para var. Gidersin yemek memek yersin, bir şeyler içersin falan filan. Sevinir insan yani. Salih'in durumu biraz öyle görüyorum ben Beşiktaş'ta. Umarım devam eder.
Abi hem keyifli sohbet hem de verdiğin bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Haftaya yeni bir Gündem Beşiktaş'ta görüşmek üzere.
Görüşürüz.